Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe ders kitabımızın Farfara Filli metnimizin etkinliklerini konu anlatımı olarak birlikte yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buradaki etkinlikleri kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında konu anlatımımızdan faydalanarak varsa eksik noktalarımız bunları tamamlıyoruz. Konumuzu pekiştirmiş oluyoruz. Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Başlamadan önce kanalımıza da abone olmayı unutmayın diye hatırlatıp birinci etkinliğe bakıyoruz. Hiçbir malzemeye ihtiyacınızın olmadığı oyunlar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Evet, mesela saklambaç, yakalamaca, evet hayır oyunu, sessiz sinema gibi oyunlarda hiçbir malzemeye ihtiyaç yoktur. Topla oynanan bir oyunun kurallarını, oyunun adını söylemeden arkadaşlarınıza açıklayınız. Arkadaşlarınızdan kurallarını açıkladığınız oyunun adını tahmin etmelerini isteyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu oyunda iki takım vardır. Takımlarda en az 3 kişi olmalıdır. Oyunun alanı belirlenir. Sayışma yapılır. Kazanan takım oyunun alanının içinde olur. Diğer takım oyun alanının başında ve sonunda bekler. Alandaki rakip oyuncuları topla vurmaya çalışırlar. Tüm oyuncular vurulunca takımlar yer değiştirir. Evet, çokça oynadığımız bir oyun. Hadi bakalım siz de tahmin edin. Tahmininizi yorumlara yazın. Arkadaşlarınız da bunu sormayı unutmayın diyoruz. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz demiş arkadaşlar. Evet, metnimizi mutlaka ama mutlaka okuyoruz arkadaşlar. Önemli gördüğümüz yerlerin altını çiziyoruz. İlk defa duyduğumuz kelimeler olursa bunları doğru telaffuz etmeye çalışıyoruz. Metni anlıyoruz, ardından etkinlikleri yapıyoruz. Metni okuduğunuzu varsayarak birinci etkinliğimizle başlayalım. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ederek noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Mekan, yer, alan anlamlarında kullanılır. Taklit, herhangi bir varlığın hareketlerinin sesinin benzerini yapmaya çalışmak, hani taklit etmek deriz değil mi? Mesela hayvan taklidi yaparız. Hayvanın sesini ne yaparız? Taklit etmeye, benzetmeye çalışırız. Lider, bir grubun önderi. Şaşırtmaca, şaşırtmaya çalışma. Sayışma, oyunlarda ebeyi seçmek için söylenen tekerleme olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz ve kelimelerin anlamlarına uygun olarak birer cümlede kullanınız demiş arkadaşlar. Mekan. Ne diyebiliriz mekanla ilgili arkadaşlar? Yeni mekanımızı beğendiniz mi cümlemiz. Evet, kardeşim Ravza çok güzel taklit yapar. Evet, grubumuzun lideri Ahmet'tir. Evet, futbolda şaşırtmaca hareketler yapıyordu. Bakın bu cümleleri artık söylüyorum. Bunları yazmadım arkadaşlar. Sizler söylediğim cümleleri benzer cümleler mutlaka kurun. Sayışma ne yaparız? Saklambaç oyunundan önce sayışma yaptık şeklinde cümlelerimizi kurabiliriz arkadaşlar. İkinci etkinlikteyiz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Sorulara baktığımızda metinde tanıtılan oyunun adı nedir demiş arkadaşlar. Evet, oyunumuzun adı nedir arkadaşlar? Farfara Filli'dir. Kısaca yazdık.
Metnimizi bakın bu tür sorularda arkadaşlar uzun uzun da cevaplayabiliriz. İşte ne diyebiliriz? Metinde tanıtılan oyunun adı ne diyebiliriz? Farfara Filli'dir. Bu şekilde de cevaplayabiliriz. Kısaca da cevaplayabiliriz. İkinci sorumuza baktığımızda hangi ilimizdeki çocuklar bu oyunu oynarlar demiş arkadaşlar. Evet, hangi ilimizdeki çocuklar oynuyormuş? Kars ilimizde oynanan bir oyundur. Bu ildeki çocuklar bu oyunu oynamaktadır. Üçüncü soruya baktığımızda bu oyun en az kaç kişi ile oynanır demiş. Evet, bu oyun en az 5 kişi ile oynanıyormuş. Bu oyunun genel özellikleri nelerdir demiş. Bir şaşırtmaca ve taklit oyunu olması dikkat gerektirmesidir. Bu oyunun genel özellikleri. Bu oyuna başlarken ebe nasıl seçilir? Ebenin seçilmesi sayışma ile diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, ebe seçiminden sonra bu oyun nasıl oynanır diye belirtmiş arkadaşlar. Ebe uzaklaşır veya duyamayacak şekilde kulaklarını kapatır. Diğer oyuncular bir lider seçer. Ebe lideri bilmemelidir. Ebe çemberin ortasına gelir. Oyuncular hep bir ağızdan farfara fili, farfara fili derler ve lider değişik hareketler yapmaya başlar. Diğer oyuncular da onun hareketlerini taklit ederler. Ebe lideri doğru tahmin ederse lider ebe olur. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Az önce birinci etkinliğin cümleleri varmış arkadaşlar. Ben burayı atlamışım. Cümleler kurmuştum zaten. Sizler de buradaki cümlelerden de örnek alabilirsiniz. Bu mekanda daha önce de gelmiştik. Evet, mekan kelimesini kullanacaktık. Başkalarını taklit etmek yerine kendimiz olmalıyız. Türkiye Atatürk'ün liderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Öğretmenimiz derste şaşırtmaca yapıyor. Sayışma oyununa ben ebe seçildim. Evet, sayışma. Kelimelerimizi bu şekilde cümle içerisinde kullanmış olduk arkadaşlar. Devam edelim üçüncü etkinliğimizle. Metnin türünü ve konusunu aşağıya yazınız demiş. Metnimizin türü bilgilendirici bir metindir arkadaşlar. Metnin konusu ise farfara filli oyunudur. Evet, konu ve türü belirledik. Dördüncü etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki görsellerin hangi çocuk oyunlarına ait olduğunu altlarına yazınız demiş arkadaşlar. Burada ne oynuyorlar çocuklar arkadaşlar? Gözleri bağlanmış körebe oyunu değil mi? Burada arkadaşlar toplu birbirlerine atıyorlar. Onlar da yakan top oynuyorlar. Evet, buradaki çocuklar seksek oynuyor. Burada saklambaç oynuyorlar arkadaşlar. Evet, arkadaşlarınızla bu oyunları oynuyor musunuz? Arkadaşlarınızla oynamayı tercih ettiğiniz oyunlar hangileridir? Açıklayınız. Evet, bizim öğrencilerimiz, arkadaşlarımız genellikle saklambaç, seksek, yakan top, körebe oyunların hepsini severek oynanmaktadır arkadaşlar.
Arkadaşlarımızla körebe ve saklambaç oyunlarını her zaman oynuyoruz şeklinde ben ifade ettim arkadaşlar. Beşinci etkinliğimize bakalım. Arkadaşlarınızla birlikte bir oyun tasarlayınız. Tasarladığınız oyunun adını ve kurallarını aşağıya yazınız. Oyunun kurallarını maddeler halinde yazmayı unutmayınız demiş arkadaşlar. Evet, oyunun adı arkadaşlar kelime türetmece. Kullanılacak malzemeler kalem, defter. Oyunun kurallarına baktığımızda en az 4 kişiyle oynanır. 2 oyuncu bir kelime yazar. İlk oyuncu bir kelime yazar. Sonraki oyuncu yazılan kelimenin son hecesiyle başka bir kelime yazar. Oyun bu şekilde sürüp gider. Oyuncular 5 saniye içinde kelime yazamazlarsa oyundan çıkar. Son kalan kişi oyunu kazanır diyebiliriz arkadaşlar. Tasarladığınız oyunu teneffüslerde sınıf arkadaşlarınıza oynayınız demiş. Oyunları neden kurallarına uyarak oynamanız gerektiği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Evet, kurallara uyulmazsa herkes kendi kuralını koymaya çalışır ve karışıklık ortaya çıkar. Eğlenmek ve öğrenmek için yapılan bir etkinlikte tartışmalar bile yaşanabilir arkadaşlar. Onun için ne diyoruz? Oyunda ne olmalıdır? Kurallar olmalıdır ve bu kurallara ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Uyulması gerekiyor. Aşağıda verilen oyunla ilgili ifadeleri kutucuklardaki uygun olan kelimelerle tamamlayınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oyun nokta nokta için oynanmalıdır. Evet, oyun ne için oynanmalıdır arkadaşlar? Eğlenmek için oynanmalıdır. Evet, buraya eğlenmek yazalım. Oyunda birbirimize nokta nokta sözler söylememeliyiz. Evet, kırıcı sözler değil mi? Nasıl sözler? Kırıcı sözler söylememeliyiz. Şöyle kırıcı yazalım. Oyunda nokta nokta kadar nokta nokta da doğaldır. Evet, oyunda kaybetmek kadar kazanmak, kazanmak kadar kaybetmek de doğaldır. Evet, kazanmak, kazanmak kadar kaybetmek, kaybetmek de doğaldır. Evet, kazanmak, kaybetmek yazdık. Oyunda kazanan tarafı nokta nokta etmeliyiz. Evet, ne etmeliyiz arkadaşlar? Tebrik etmeliyiz değil mi? Tebrik etmeliyiz. Oyunun kurallarını oyuna nokta nokta önce belirlemeyiz. Oyuna başlamadan önce ne yapılmamız lazım arkadaşlar? Başlamadan önce oyunun kuralları belirlenmesi gerekir. Ve bu nokta nokta uymalıyız. Bu kurallara uymalıyız diyoruz arkadaşlar. Evet, bu kurallara uymalıyız. Evet, varsa eksikleriniz buradan bakarak eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Altıncı etkinlik, Berkay'ın açıklamalarını okuyup krokiyi inceleyiniz. Birkaç arkadaş okul çıkışında tasarladığımız oyunu oynamayı kararlaştırdık. Bu konuda aile büyüklerimizden izinlerimizi aldık. Okuldan çıkınca hep birlikte apartmanımızın bahçesinde toplandık. Evet, Berkay ve arkadaşlarının gidecekleri yolu onlara krokiye göre tarif ediniz. Tarifinizi aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Berkayların olduğu apartmanın olduğu Menekşe sokakta sağa yani doğuya doğru yürüyün. Eczaneden sola yani kuzey istikametine dönüp Bayram Sokağa girin. Oradan da ilk aradan sola dönün ve Malazgirt Caddesi'ne girin. Biraz yürüyünce parkı sağınızda göreceksiniz demiş arkadaşlar. Parkı burada görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tarifimizi yapabiliriz. Bazen bir yeri tarif etmek için o yerin çevresindeki yolların, önemli binaların kuş bakışı yani yüksek bir yerden aşağıya doğru bakınışı değil mi? Görünüşü kağıt üzerinde çizeriz. Ölçü kullanmadan kabaca yaptığımız bu tür çizimlere kroki denilir arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olalım. Evet, 7. etkinlikteyiz. Aşağıdaki sayışma ve tekerlemeyi okuyup özenli ve okunaklı şekilde noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. En güzel yazımızla yazmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sayışma. Evet, o. Kaç tane nokta? 3, 4 tane nokta koymuş arkadaşlar. Eveleme, develeme. Eveleme, develeme. Evet, güzel yazımızla yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Deve kuşu kovalama. Deve kuşu kovalama. Evet, bu şekilde devam ettirebiliriz arkadaşlar. Yine bir tekerleme var. Bunu da yine arkadaşlar. Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti, hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terliği pabucu ne yapacak? Şıngır mıngır giyecek şeklinde güzelce hem okuyalım hem de tekerlemeleri ne yapalım? Ezberleyelim arkadaşlar. Evet, sonraki metne hazırlık bölümümüz var arkadaşlar. Bir çocuk olarak sizi nelerin mutlu ettiğini düşününüz. Sizi mutlu eden şeyleri ve bir veya iki kelimeyle ifade ederek bu kelimelerle 10 maddelik bir liste oluşturunuz demiş arkadaşlar. Evet, 10 maddelik bir liste oluşturun demiş. Oyun, çikolata, salıncak, karne tatili, masal kitabı, balon, bisiklet, arkadaşlık, doğum günü, sarılmak şeklinde ben ne yaptım? 10 tane maddelik bir liste oluşturdum ve etkinliğimi tamamladım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuz ile etkinliklerimizin konu anlatımını yaptık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.